Evet Malik, tekrar iyi yayınlar diliyoruz sana ve stüdyo konuğumuz Alican Hoca'ya. Biz şu an Kerbela'dan, İmam Hüseyin'in hareminden, İmam Hüseyin'in türbesinin bulunduğu yerden yayın yapıyoruz. Buraya daha önce gelenler bilir. Burada bir balkon bölümü var, bir üst bölge var. Biraz daha yüksekten görülebilen bir yer var. Özel izinlerle buraya çıkılabiliyor ve buradan çekim yapabiliyor. Rahat bir şekilde çok rahat gelip çekim yapamıyoruz. Biz de bu izinleri alabilen insanlardan bir tanesiyiz. Daha öncesinden başvurmuştuk ve şu an balkona çıkıp balkondan yayınlar yapıyoruz. Bağlantılarımızı balkondan gerçekleştiriyoruz. Katılımcıları genel olarak kuş bakışı balkondan size aksettirmeye çalışıyoruz. Daha önce de hafta başından beri bağlandığımız yayınlarda hep vurguladık. Yoğun bir kalabalık var. Çok yoğun bir kalabalık var. Önceki yıllara göre hesabı edemediğimiz, sayısını tam veremediğimiz kalabalık var şeklinde. Son gelen rakamlar otuz beş milyondan bahsediliyor. Geçen yıl, geçen yıl bu rakam on sekiz on dokuz milyon bandındaydı. Bu yıl ise otuz beş milyondan bahsediliyor. Biraz pandeminin verdiği katılamamamaz, biraz e, sıkıntılar, önceki yıllar daha fazla çıkan vize konusundaki sıkıntılar nedeniyle insanlar katılamamıştı. Ancak bu yıl bir patlama yaşandı. Hem karayoluyla hem hava yoluyla. Gerçi Türkiye'den gelenlere hava yolunda çok sıkıntı yaşandı ama karayoluyla gelenlerde bu sıkıntı pek yoktu. Karayoluyla şu an akın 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 Kerbela'ya doğru geliyorlar. Ve geldiler. Aslında Erbain matem merasimleri başladı. E, sabah saatlerinde Beynül Harameyn'den Uğur Aktaş bağlantı yapmıştı. Biz şimdi haremin içinden bağlantı yapıyoruz. Aşağıya inip aşağıda bağlantı yapma imkanımız yok. Çünkü tabiri caizse iğne atsanız yere düşmez derler ya. İşte öyle bir insan kalabalığı var. Bu insan kalabalığı içerisinde e, yapamıyoruz aşağıdan bağlantı. Yukarıdan yapmamız gerekiyor. Şimdi rica edeceğim e, kameraman arkadaşımızdan bir içerideki aşağıdaki kalabalığı size aksetsinler. Şu an sakin diyebiliriz hatta. Yani arada boşluklar var. Boşluklar görüyoruz. Ee, yaklaşık bundan bir saat önce bu boşluklar yoktu. Sine grupları sine vuruyordu. Deste denilen e, gruplar sine vurdu uzun bir süre burada. Şimdi ezana da yaklaşık e, yarım saat var. Bunun verdiği bir durgunluk söz konusu. Namaz da kılınacak burada. Namaz kılındıktan sonra tekrar merasim başlayacak. Bu gördüğünüz yol Hazreti Hüseyin'in türbesine doğru gidiyor. Türbenin bulunduğu odaya girmek pek mümkün değil açıkçası. Çok kalabalık. Bir kere ve iki kere denedik bunu. Girmeye çalıştık. Acaba oradan yayın yapabilir miyiz diye düşündük ama bir insan seli içerisinde girerken kendimizi direkt dışarıda buluyorduk. O sele kapılıp kendimizi dışarıda buluyorduk. Maalesef e, giremedik. Türbe içerisinden görüntüler e, şu an için veremiyoruz ama hafta içinde çok defa vermiştik izleyenlerimize bu görüntüleri.
Ee, insanlar da şu an hareket ediyor türbeye doğru. Fakat e, türbenin içerisinde değil de kapıdan e, zerih diye tabir ettiğimiz bölümü görüp bir selam verip devam ediyorlar. Oraya girmek pek mümkün değil açıkçası şu an için. Evet, Erbain matem merasimleri devam ediyor Malik. Bu matem merasimlerinde biz de gördüklerimizi sizlere an ve an yansıtmaya çalışacağız. Şu an için benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi yayınlar diliyorum.